Bitti.
Şimdilik. Yarın başka bir yerde yeniden başlayacağım.
Ve böyle sürüp gidecek öyle mi?
Böyle sürüp gitmemesi için uğraşmıyor muyuz? Çok yorulduk. Bugün dinlenelim. Bu kadarını hak ettik. Kolay gelsin.
Ee, sen ne yapacaksın?
Uzun zamandır yapmadığım bir şey yapacağım. Öyle aylaklık edeceğim, boş boş gezeceğim sen.
Bilmem. Ben de vitrin yalamaya giderim herhalde.
Bu ne demek?
Hani böyle birbirinden güzel çantalar, ayakkabılar, elbiseler görürsün. Ama almaya paran yetmez. Vitrin camını yalarsın. Böyle.
Arkadaşa bir bilet lütfen. Teşekkürler.
Seni Semra ile tanıştırayım.
Merhaba.
Bu da tabiat ana.
Nasılsın?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Vay.
Cemil, çiğ köfte yapalım, yer misin?
O da sorulur mu?
Sen de yer misin?
Ne demek sınıf? Emeğin kurtuluşu ne demek?
Nereden duydun?
Sen konuşuyordun o adamlarla. Buradakiler pek hoşnut değil senden. Bu adam ne konuşur işçilerle, hizmetçilerle diyorlar.
Sen ne diyorsun?
Ben merak ediyorum sadece.
Neyi?
Neler konuştuğunu. Arkadaş.
Neredeymiş? C E buradaymış. Ha, neredeymiş, neredeymiş, neredeymiş? Neredeymiş babacık? C E. Oh. Oh. Ha. Hani oyuncak babacığım? Oh. Oh. Berrin.
Ben geldim.
Kızımın annesi mi gelmiş? Annesi mi gelmiş kızımın? Oh, hadi gidelim anneye, gel bakalım. Gel bakalım anneye gidelim. Hoppacık. Hoppacık, hoppacık gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Annem Bursa'dan döndü.
Öyle mi?
Hı hı. Senin neyin var? Yorgun musun? Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı. Yorgunum sadece. Ben çantamı bırakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.